Sen kal ölene kadar. Sakın gitme biz ölene kadar.
E ne yaptın anlat o zaman.
Ya benim bir tane arkadaş var, tekstilde çalışıyor. Gel kız sana bir şeyler ısmarlayayım dedi. Ben de okuldan sonra onun yanına gittim.
Müdür hanım kaçtığını duyunca o kadar kızdı ki ağzından köpük çıktı resmen.
Ay altını kısaydınız da fazla köpürmeseydi garibim. Kız, sen niye o yatağa yerleştin bakayım?
Sahibi varsa ben başka yatağa geçerim.
Ay çok uysal ya, kedi yavrusu gibi. Yok güzelim. Gece orası buz keser. Şu cam tam kapanmıyor da. Yani o yüzden kimse yatmaz o yatakta.
Soğuk olsun. En azından dışarısı görünüyor.
Bak. Herkesin evi ışıl ışıl. Boru değil güzelim. Zengin yer burası. Kız kadar neydi o masal? He. Kibritçi kız. Onun gibi bak dur mutlu evlere. Eylül, sen niye gelmedin yemeğe?
İçim almıyor.
E Rosto vardı kaçırdın. Artık bir dahaki aya kadar göremezsin.
Ruhumuz kalbimiz aç ama sağ olsunlar midemizi boş bırakmıyorlar. Yani öyle korkuttukları gibi değil güzelim.
Ha, meyve ve tatlı da veriyorlar arada sırada.
Tabii tabii. En çok da buna veriyorlar. Bak bu kız torpilli ha. Kendisi müdüre Neriman Hanım'ın baş ajanı olurlar. Yani bence ona göre ayağını denk al.
Ben sizin gibi saygısızlık etmiyorum diye bana iftira atıyorsunuz değil mi? Ajanmış. Sensin ajan.
Bak bu her şeye tamam der. Tamam efendim, evet efendim. Yani bildiğin yalakadır. Ama bu Meral var ya, bariz kötüdür. Kötü insan, şerefsiz pisliğin teki.
Ne diyorsun sen be gerizekalı?
Sensin lan gerizekalı.
Ya tamam. Ayıp oluyor ama arkadaşa.
Alışsın lan o da. Yurt burası. Aile yuvası değil. Senin yanındaki annem miydi?
İyi de kızım niye getirip bıraktı seni buraya?
Üzerine gitmesene kızın. Anlatmak istemiyordur belki. Allah Allah.
Sana ne oluyor ya?
Aramak istediğin bir yer var mı tatlım? Kontörüm var istersen.
Aslında iyi olur. Kardeşimi arayayım. Ben iyi geceler demeden uyuyamaz şimdi o. Ben de öyle.
Oo, bu da çok duygusalmış canım. Ya kızım, hadi diyelim bu gece aradın. E bir sonraki gece, ondan sonraki gece. Yani bence bırak şimdiden sensiz yaşamaya alışsın. Hoş. Belki annen yarın gelip onu da bırakır.
Yok, onu bırakmaz.
Ha, kanırt kızın üzüntüsünü kanırt. Sen ona bakma tatlım. Gel ara kardeşini, gel gel. Gel.
Teşekkür ederim.
Yer misin?
İstemiyorum.